Merhaba. Bu hafta size Akış isimli kitabı anlatmak istiyorum. Benim hayatımda çok büyük etkisi olmuş bir kitap. Önemli bir kitap. E, aslında hayat kalitemizi ve hayat niteliğimizi çok ciddi ölçüde e, artıracağına inanıyorum bu kitabın. Neden olduğunu da söyleyeyim size hemen. Özgüvenle ilgili e, sorunlarımızı iyi görünmek ya da daha zengin olmak ya da daha şöhretli olmak gibi yollarla çözmeye çalışan ya da çalışmayı öneren kitapların dışında bir yaklaşım geliştiriyor Akış kitabı. Yazarı Mihail Csikszentmihalyi, hayat kalitemizi arttırmanın en önemli yolunun aslında hayatımızın yaptığımız işin içine girerek ve onun içine akarak mümkün olacağını söylüyor. Diğer bir deyişle keyif almak, yaptığımız işten keyif almak üzerine kurulu bir hayat öneriyor bize ve bunun yollarının nasıl yapılacağını bu kitapta anlatıyor. Esasen ben bu kitabı Kadıköy'de bir kitapçıda kitap gezerken, kitapçı gezerken buldum. Tamamen tesadüf oldu. Çok sevdiğim bir şeydir. Kitapçılarda saatlerce zaman geçirebilirim. Bu da öyle elime alıp bakarken, aa dedim, bu ne kadar acayip değişik önerileri olan bir kitap dedim. Benim de hayata bakışım böyle değişik paradigmalar üzerinden olduğu için kitaba bayıldım. Mihail Csikszentmihalyi uzunca zaman insanların üst yaşantı dediğimiz yaptığı işten çok keyif aldıkları ve nitelik olarak daha yukarı çıktıklarına inandıkları insanlarla çok ciddi araştırmalar yapmış. Kitabı da bu araştırmaların sonucu olarak yayınlamış. Yapılan araştırmalar yaşantımız içinde yoğunlaştığımız şeyin, yani akış adı verilen kendimizi tamamen olaya odaklayıp konsantre olduğumuz şeyin bize en çok keyif veren şey olduğunu gösteriyor. Herkes zaman zaman akış yaşıyor. Akış yaşayan insanlar güçlü oluyorlar. Dikkatleri yaptıkları işte oluyor ve zaman duygusunu kaybediyorlar. Akış yaşayanların zaman duygusu ortadan kalkıyor ve psikolojik sorunları da ortadan kalkıyor. Bu bence çok ilginç bir veri. Çok da kıymetli. Nefes kesici bir aşkınlık hali yaşıyorlar. Üst düzey yaşantılar bilinçte olanları an be an denetleme yeteneğine bağlı olduğundan ancak bunu becerebilen insanların üst düzey yaşantıyı deneyimleyebileceğini söylüyor. Dolayısıyla bireysel çabalar ve yaratıcılık burada öne çıkan iki önemli faktör. Psişik enerjisini denetleyebilen ve bunu istediği şeye yöneltebilen insan elbette ki daha karmaşık ve daha üst düzey bir varlık haline geliyor. Böylece insan bireysel becerilerini de esneterek daha büyük bir varlık olmaya doğru yol alabiliyor. İnsanlar belli bir inancın desteği olmadan sadece toplum tarafından kıymetlendirilmiş şeylere doğru yönelebiliyorlar. İşte nedir? Zenginlik, daha güzel olmak, daha varlıklı olmak gibi. Zenginlik, güç ve cinselliğe yöneltilen çaba insanın hayatını maalesef daha kaliteli yapmıyor. Ya da belki de maalesef dememeliyiz. Ne iyi ki yapmıyor.
Doyumun üzerindeki engeller ancak an be an yaşamdan keyif almakla mümkün. Kişinin kendi gündelik yaşantısı üzerine denetim kurabilmesi ve bunu keyifli hale getirebilmesi tamamen kendi elinde olan bir şey ve öğrenilebilir bir şey. Kitabın en önemli önerileri de bu yönde. Bir işten keyif alma şansımızı artırabilmemiz için sekiz aşama var. Bunlardan bir tanesi tamamlama şansımızın olduğu işlerden keyif alabiliyoruz. Yani bir işi tamamlayabilir olduğumuzu bilmemiz gerekiyor. İkincisi o işle ilgili konsantrasyon sağlayabilmeliyiz. Üçüncüsü o işin bir hedefi olmalı. Dördüncüsü ise geri bildirimi mutlaka alabilmeliyiz. Beşincisi kişi yaptığı işe kendini zorlamadan, keyif alarak bilinçsizce girer. Altıncısı zevkli etkinlikler insanların kendilerini denetleyebilmelerini sağlayan etkinlikler oluyor. Yedincisi ise e, bu işi yaparken benlikle ilgili kaygıların ortadan kalkması gerekiyor. Ve son olarak da sevdiğimiz bir işi yaparken zaman hissi tamamen ortadan kalkıyor. Kitapta yalnızlıkla ilgili de çok ilginç bir bölüm var. Yalnızlığın neden olumsuz bir yaşantı oluşuna dair veriler var. Çünkü yalnız olduğumuzda dışarıdan veri hiç bize girmediği için kafamızın içindeki düşünceleri toparlamamız zor olabiliyor. Bu da bir kaos ortamı yaratabiliyor. Dikkat amaçsızca gezindiği için bu kaos ortamında denetim de zor olduğu için yalnızlık e, olumsuz duygular oluşturabiliyor. Bu bir fikir tabii. Yani çünkü ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Mihaly Csikszentmihalyi ile kitabı okurken çok e, benzeşen, belki de benim düşüncelerimi oluşma çağında okuduğum için bana da çok katkısı olan bir düşünceden bahsetmek istiyorum. E, sadece keyif almanın, e, salt keyfin çok anlamlı olduğunu düşünmüyorum ben şahsen. E, yaptığım ve yaşadığım her şeye bir anlam yüklemeye ve onun içinde anlam yoksa e, ondan keyif alma eğiliminden uzaklaşma durumundayım ben de genel olarak. Bu yüzden bazen etrafımdaki insanlarla da e, çelişiyoruz, e, tartışıyoruz, konuşuyoruz bu konuları. E, daha hazcı olan yaklaşımdakiler işte Buket ne olacak, e, keyif almaya bak zaten ölümlüyüz vesaire şeklinde bir şey içine giriyorlar ama benim hiç öyle değil. Çünkü ben sadece hazla mutlu olmuyorum. O şeye bir anlam yüklemem gerekiyor yaptığım neyse. Ve muhtemelen zaten anlam yüklediğim bir şeyi yapıyor oluyorum. Ee, yazar da bu konuda çok önemli şeyler söylüyor. Ama anlamın da oluşturulabileceğini bilmek gerekir. Ee, yani hani bir şeyi tamamen e, Baştan anlamlı bulmayabiliriz ama daha sonrasında onun üzerine karışık kafa yapımız, yani her zaman karışık olması da gerekmiyor tabii ama kafa yapımızın e, olaya girmesiyle birlikte, işlemesiyle birlikte olayı e, anlam ekleyebiliriz, anlam yaratabiliriz diye düşünüyorum. E, o zaman zaten aksi halde e, manasız olur. Çünkü hep aynı düzeyde kalmıyoruz ki ilkokuldaki bir şeye anlam yükleyebilir halimizle şu andaki halimiz bir değil. Ne kadar gelişiyorsak e, anlam yükleme şeylerimiz, anlam yükleme çabalarımız vesairelerimiz de ilerliyor. Kitap çok çok değişik e, yaklaşımlarla hayatı ve keyif almayı ele aldığı için hayat niteliğini ciddi derecede arttıracak bir kitap. Ee, öneriyorum. Dediğim gibi diğer yüzeysel güzellik, para, cinsellik gibi kavramların çok daha uzağından ama daha doyumlu bir hayat için bize çok güzel öneriler. Daha da önemlisi yaklaşımlar getiren şahane bir kitap öneriyorum. Hoşça kalın.